Merhaba sevgili arkadaşlar, Gündem Hattı serimize hoş geldiniz. Sizlerle her hafta dünyadaki ve ülkemizdeki gündem hakkında konuşuyoruz, birlikte tartışıyoruz ve bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Ancak önce lütfen kanalıma abone olarak bana destek olur musunuz? Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Haydi şimdi Gündem Hattı serimizin ilk haberine geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle klasik vücut geliştirme dünyasından heyecan verici bir haber paylaşacağım. Chris Bumstead, Ramon Dino, Urs Kalecinski ve Wesley Vissers gibi dört büyük isim otuz iki hafta sonra aynı podyumda yarışacak. Bu dört heyecan verici isim, klasik fiziğin zirvesindeki hakimiyeti belirlemek üzere karşı karşıya gelecek. Chris Bumstead geçen yılın şampiyonu ve bu yılın da en büyük favorisi, Ramon Dino ise güçlü bir ikincilik konumunda. Urs Kalecinski her zaman iddialı. Wesley Vissers ise sürpriz bir zaferle Arnold Classic iki bin yirmi dördün şampiyonu oldu. Bu dört sporcunun buluşması, klasik vücut geliştirme severleri için şahsen heyecan verici geldi. Onların mücadelesi bizlere unutulmaz anlar yaşatacağı kesin. Dostlar, Chris Bumstead, Ramon Dino, Urs Kalecinski ve Wesley Vissers'ın podyumda vereceği bu büyük mücadeleyi şimdiden sabırsızlıkla bekliyorum. Sizce mister Olympia'da sürpriz bir şampiyonluk görür müyüz? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu gündem hattımızda ise Hikmet Elgin'in podyum öncesi paylaştığı fizik güncellemesi var. Vücut geliştirme dünyasının parlayan yıldızı henüz on sekiz yaşında olmasına rağmen disiplini ve küçük yaşında ulaştığı fiziği ile Türk vücut geliştirme camiasında büyük bir yer edinmeyi on sekiz yaşında başarmış durumda. Kaslarının dengesi ve estetiği güçlü bir fizikten öte estetik bir vücut geliştirmenin de altını çiziyor. Özellikle pozlamalarında bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama gerçekten Arnold'u hatırlatıyor. Formu hakkında konuşacak olursak, gerçekten on sekiz yaşında birisi galiba en fazla böyle gözükebilir. Adeta çocuk heykel gibi. Uzun boyunun ve kütlesinin kendisine kattığı estetik Türkiye Şampiyonası'nda büyük avantaj sağlayacak. Sırtı hakkında zaten yorum yapmaya gerek yok. Videoda pozlamalarını da çok estetik veriyor. Fakat yandan biceps pozu eleştiri yapmak gerekirse Hikmet'e yakışmamış ya da bana mı öyle geliyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Lafın kısası Hikmet, genç yaşında elde ettiği bu başarılı fiziğini önümüzdeki saatlerde yarışacağı Türkiye Şampiyonası'nda taçlandırmak istiyor. Fahri Güneş, siklet değiştirebileceğini açıklayarak klasik fiziğe geçmek istiyor. Men's fizik kategorisinde önemli bir kariyer yakalayan ve men's fizik kategorisinde aranan atletik, uzun boy ve estetik kriterlerini çok iyi karşılayan Fahri Güneş, iki bin yirmi üç yılının son dönemlerinde pro kart almıştı. Göktuğ Alaf'ın podcast'ine konuk olan Fahri, iki bin yirmi dördü men's fizikte yarışarak geçireceğini, fakat daha sonrasında klasik fizik kategorisine geçebileceğini açıkladı. Sizce men's fizik kategorisinin kriterlerini bu kadar iyi karşılarken klasik fiziğe geçmesi mantıklı mı? Aldığı kararı doğru buluyor musunuz? Sizce klasik fizikte başarılı olabilir mi?
Bir diğer e, gündem hattımızda e, Türkiye'de çok popüler olmasa da Amerika'da oldukça popüler olan Brandon Hendrickson var. E, fizik güncellemesi paylaşan Brandon, Men's Physique kategorisinde üç kez olimpiya şampiyonu olmasına rağmen ülkemizde geniş bir hayran kitlesi oluşturamamış olması gerçekten üzücü. Kendisi benim en çok beğendiğim Men's Physique sporcularının başında yer alıyor. iki bin yirmi ikide ünvanını Erin Banks'e, iki bin yirmi üçte ise Ryan Terry'e kaptırdı. yüz yetmiş üç santim boyunda olan Brandon, boyuna göre gerçekten çok geniş bir omuz çerçevesine sahip. Vücut geliştirme dünyasında öne çıkan isimler arasında yer alan Brandon'ın disiplinli antrenman ve beslenme programları bu alanda ulaşılabilecek mükemmellik seviyesinin bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Hendrickson'ın sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar takipçilerine hem ilham veriyor hem de onlara yol gösteriyor. Son gündem konumuz Göktuğ Alaf. Son paylaştığı biceps güncelleme videosunda yüz elli kilogram olmasına rağmen kolunun detaysız ve düz olması, genetik yatkınlığıyla ilgili. Daha önceki zamanlara gidersek Göktuğ'un kolu vücuduna göre oldukça geride kalıyordu. Ancak Doktor Güray Aydın ile çalışmaya başladıktan sonra Alaf'ın kolları ciddi bir ilerleme kaydetti. Şu anda kolu küçük görünmüyor ancak detaysız ve düz görüntüsü nedeniyle hala en zayıf bölgesi olarak kalıyor. Göktuğ ya genetiğine boyun eğecek ya da sert antrenman sistemleriyle kollarına detay kazandıracak, aksi takdirde kolları podyumda onun zayıf noktası olmaya devam ederek başını ağrıtacak. Bir sonraki gündem hattında görüşmek üzere. Rica etsem abone olup Gündem Hattı serimizi beğenir misiniz?